Güneşte büyük bir patlama oldu. NASA ve bilim insanları bunun teknoloji sistemlerimizi ciddi şekilde etkileyebileceğini söylüyor. Bu tür patlamalara koronal kütle atımı deniyor. Yani güneşten fırlayan yüklü parçacıklar dünyaya çarptığında elektrik şebekeleri, uydular, hatta internet altyapısı zarar görebiliyor. Son 20 yılın en büyük fırtınası olan Gannon Storm, Mayıs ayında yaşandı. Uydu sistemleri etkilendi, bazı yerlerde kısa süreli kesintiler oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu yüzden bir tatbikat bile yapıldı. Çünkü bu parçacıklar dünyaya sadece 30 dakika önceden fark edilebiliyor. Yani hazırlık için zaman çok az. Bazı haberlerde internet kıyameti söylentileri dolaşıyor. Ama bilim insanları bu konuda daha temkinli. Evet, bazı sistemlerde kesintiler olabilir. Ama tüm dünya karanlığa gömülecek gibi bir durum şimdilik gerçek değil. Yine de bu olay, uzaydaki hava olaylarının teknolojimizi nasıl etkileyebileceğini net şekilde gösteriyor. Sorun şu, biz buna ne kadar hazırız?